Klişe Diyaloglara hoş geldiniz. Hepinize merhaba.
Merhaba.
Son dakika golleri, geç kalmalar, bir yerlere yetişememe, düzensizlik. Bugün konuşacağımız bütün konular bunlarla ilgili olacak. Hazırsak başlayalım. Geç kalır mısınız? Düzenli misiniz? Siz nasılsınız? Önce onu anlatın.
Eğer birisine randevulaşmışsam işte saat 4'te orada olmam gerekiyor. Muhakkak orada olurum. O konuda düzenliyimdir. Ama evden çıkarkenki halim hiç düzenli değildir. Yani son dakika böyle işte giyinmeler, hazır olmalar hep son dakikadır bende. Ayağımı, ayakkabı giyene kadar hiç işim bitmez. Ama tam söylediğim saatte oradayımdır.
Aslında düzen, tertip, acele etmeme gibi bütün bu kavramlar bize çocukluktan alıştığımız şeyler ya da alışkanlığa dönüşen durumlar. Ama aslında ailemizin suçu da yok. Yani ben kendim için diyorum. Düşünüyorum, düzen böyle aşırı düzenli değilim. Evet, şeyi hatırlarım. Çocukken böyle çamaşır katlama, işte dolabın düzenli olmaması durumunda annemin bütün eşyalarının hepsini camdan aşağı atacağım eğer 5 dakika içinde toplamazsan deyip sonrasında gerçekten her şey değil ama birkaç parça şeyi böyle bahçeye doğru fırlatıp attığını hatırlıyorum. Bu kadar çok aman kızım düzenli ol, tertipli ol denmesine rağmen ben hala böyle bir şeyler böyle <laughs> olduktan sonra yavaş yavaş toparlıyorum. Tamam, çok çok mahvolmasa da bir şeyler yine de tamamen muntazam düzenli değilim.
Ben de değilim o konuda. Yani düzen belli şeylerde diyeyim. Yani aslında değişiyor hayatımızda önem verdiğimiz şeylere göre. Mesela işte bardakları bir düzene göre diziyorum. Belli bir yeri var, hani rastgele dizmiyorum onları ya da fincanları.
Evet.
Yani neye göre düzen diyeceğiz ya da hani hayatımızın belli kısımlarında düzen var, belli kısımlarında yok benim.
Şimdi o bahsettiğiniz düzen farklı bir kısım aslında. Siz bahsederken ben de şunu düşündüm. Evet, bulaşığı yıkarken bile koyduğum tabağın hep sırası aynıdır. Bardakların yeri bellidir. Çatalın yeri, işte koyduğum şekli bile hep aynıdır. Ama bu acaba bizim düzenimiz mi yoksa takıntımız mı onlar yerleştirirken hani böyle olmalı? Ben ona öyle alıştım mı?
Hmm. Ama o zaman ona bakarsan ben o dolaptaki titizliğe de takıntı diye bakarım. Hani buna takıntı dersek o da takıntı. Aynı hizada olmalı.
Anladım.
Muntazam olmalı. Benim görüşüm.
Dolaba geçmedi. Bardak <laughs> oldu. Daha şey aşama aşama. 27'de <laughs> dolaba daha gelemedim. 28'de dolaba geleceğim ben.
Ben daha gelemedim. Gelirim ama yine de hani aradığımı buluyorum. Demek ki belli yerlere belli şeyleri koyuyorum orada da. Diyorum ya farklı. Herkesin hayatında bence düzen noktaları, değer verdiği şeyler farklı. Ama mesela şunu diyeyim, bir düğüne gideceğiz. Yetişemiyorum. Apar topar gidiyorum. Yani o tarz şeylerim var.
Son dakika golleri birazcık.
Son dakika.
Ama zaman olarak da hani tam zamanında oradasınız ama hazırlanma kısmı çok apar topar.
O da oradayım. Evet.
Benim de mesela tam tersi. Evet, çok uzun zaman önceden hazırlanmaya başlıyorum. Bir yere gideceğim, belli bir zaman dilimi öncesinden başlıyorum. Geç kalıyorum. Geç kalıyorum yani tamam bir saat geç kalmasam bile illaki birçok zamanda, <laughs> birçok zaman diliminde şimdi kimseyi kandırmayalım.
Hmm.
5 dakika, 10 dakika insanları ne yazık ki beklettiğim oluyor. Çocukluktan beri de bu böyle. Hani yavaş mıyım, ağır mıyım yoksa neyden hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir örnek vermek isterim. Çocukken ilkokul zamanlarında işte arkadaşımla birlikte gidip gelirdim okula. O arkadaşımın annesi benim annemi arayıp işte Evrim'i beklemekten artık çok üzülüyor. Gerçekten birlikte gitmeseler mi? <laughs> Çünkü çok fazla bekletiyor oğlumu deyince ben şey olmuştum. <laughs> Kızım bekletiyor muymuş? Kızı çok bekletiyormuş meğerse. Hani o garibim isyan etmiş en sonunda evde. O beklemek istemiyor ki çocuk o zaman çocuk haklı. Bilmiyorum hala böyle bir son dakika onu da alayım, bunu da alayım, bunu da unuttum.
Hmm.
Halbuki çok önceden başlıyorum hazırlanmaya. Yalnız değilimdir herhalde diye umut ediyorum.
Biz o konuda az önce dedik ya ailelerin de etkisi var diye. Yani rahmetli babam çok hassastı bu konuda. Asla bekletilmeyi sevmezdi. Dediği an hazır olacağız. Olacak. Abim de öyledir. Yani o yüzden herhalde bu bende kalmış. Ama Bursam da öyledir. Asla bekletilmeyi sevmez. 10-15 dakika onu bekletirsen gider oradan.
Anladım. Ama mesela siz diyorsunuz ki çocukluk hani çocukluktan gelen ve alışkanlıklarla yürüyen bir süreç. Benim kardeşim böyle değil. Kardeşim daha düzenli. Kardeşim hala böyle yattı kalktı. O saatler inanılmaz düzenli. Annemin öyle. Yani bir memur hayatının verdiği aşırı bir disipliner hayat var. Bana oturmamış o. Böyle teğet geçmiş sanki beni. Böyle yap denmiş, gösterilmiş ama ben de böyle şey,
Hmm.
Geçmiş.
O zaman ne diyelim, genler mi, burçlar mı? Hayatınızı etkileyen pek çok faktör var. Bana göre konunun ilk başında ne dedik? Son dakika golleri, düzen, işte telaş, zamanında gitme, geç kalma, bunlar hepsi kişilik özelliklerimiz. Nasıl birbirimizden farklıyız? Fiziksel özelliklerimiz farklı, kişilik özelliklerimiz farklı. O da farklı.
Farklı.
Milyarlarca insan var, milyarlarca düzen var.
Bir insan 7'sinde neyse 70'inde o muhtemelen böyle geldim, böyle gideceğim, yapacak bir şey yok. Ama şu zamana kadar beklettiğim, böyle soğuklarda üşüyen, bana yazıklar olsun diyen bütün arkadaşlarımdan özür dilerim. Elimden geldiğince bekletmemeye çalışacağım. Eğer sizler de böyle bekletme gibi durumlarınız varsa <laughs> bunu bence fark edip arkadaşlarınızı üzmeyin. Bekletilen kısım olmak muhtemelen hoş değil. Biz bugün biraz dağdan dala atladık ama güzel bir sohbet de yaptık aslında.
Güzel.
Siz de eğer bizi beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Bu arada takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.